İnsan yan gelip yatabilsin diye eşek gibi çalışan metal şeylere robot denir.
Ben bilirim, ben bilirim.
İnsanın şu hayatta tek bir derdi vardır. Ben nasıl olur da işimi başkasına yaptırabilirim? İnsan işini başkasına yaptıran hayvandır. Hayvanları bile evcilleştirdik. Neden? İşimizi yaptırmak için. Uzaya çıktık uzaya. Acaba işimizi yaptıracak birilerini bulabilir miyiz diye bakmaya çıktık. Böyle olunca ne oluyor? Sen benim işimi yap. Ben niye senin işini yapayım kardeşim? Sen benim işimi yap. Bir kavga, gürültü. Uyanığın bir uzaktan bakmış, görmüş, gitmiş robotu yapmış. Robot ne? Herkesin işini yapıyor. Ağlama yok, sızlama yok, dert yanma yok. Bu paraya bu iş yapılır mı yok. Tabi bu dediğim eski toprak robotlar. Bunlar insana benzemeyen robotlar. Robota benzeyen robotlar. Robot gibi robotlar. Ah, nerede o eski robotlar? Tuşuna bastın mı tak diye yapardı. Yeni nesil robotlar öyle değil. Yap diyorsun, önce sen şunu yap diyor. Öyle değil de şöyle mi yapsak diyor. Şunu mu yapmamı demek istedin diyor. Bir akıl veriyor, fikir veriyor, emir veriyor, talimat veriyor. Sen mi benim işimi yapıyorsun, ben mi senin işini yapıyorum kardeşim? Sen mi benim robotumsun, ben mi senin insanınım ya? Robot konuştu mu nasıl konuşacak? Tabii efendim yaparım. Olur mu efendim? Tabii. Siz nasıl isterseniz. Saygılar efendim diyecek. Saygılar diyecek. Hanımefendiye selamlar. Aleyküm selam. Baş üstüne efendim. Baş üstüne. Saygılar. Saygılar efendim. Baş üstüne efendim. Sağ olun. Sağ olun efendim. Sağ ol. Olur mu efendim? Olur mu efendim? <laughs> Olur. Olur mu? Sağ ol. Sağ olun efendim. Sağ ol. Sağ ol. Böyle konuşacak robot. Şöyle yap, böyle yapma. Robotun insana benzemesinin robota mı faydası var, insana mı faydası var? İnsana benzer, gider öpersin, robot çıkar. Arkandan bir sürü laf söz olur. Bu adam robot öpüyor derler. Robot sanarsın, küfür edersin, insan çıkar. Sonra mahkemede anlat bakayım derdini anlatabiliyor musun? Efendim ben bunu robot sanmıştım derse kimse inandıramazsın. Oradan ayrı bir tartışma alır yürür. Robota küfür edilebilir mi, edilemez mi diye. Kimisi der ki iyi insana benziyor kardeşim, buna küfür etmemek lazım der. Diğeri der ki kardeşim ben metale de küfür edemeyeceksem bu hayata niye geldim ya der. Oradan kavga, dövüş. İstiklale çıkarlar. Hepimiz robotuz, hepimiz kabloyuz diye. Diğerleri Fatih'te bilgisayar kırar. Bill Gates'in şeyini, fotoğrafını yakar. Bir sakin olun ya. Robota faydası var mı insana benzemenin? Robota faydası çok. Sen şimdi robot olsan insana mı benzemek istersin, bilgisayar kasasına mı benzemek istersin? Zurnanın zırt dediği yer şu. Robot robot için midir? Robot halk için midir? Bunlar böyle yarışırlar. Kimi robot robot için der, kimi robot halk için der. Ama önemli olan şu. Halk robot için değil kardeşim. Biz de bu dünyaya robot yapmaya gelmedik yani. Bu kadar robot düşkünlüğü iyi bir şey değil. Bu kadar metal adamı gerer. Yani sonuç olarak ne diyoruz? Robot iyi, güzel ama insanı komplekse sokmadan robotu geliştirebildiğimiz kadar geliştirelim. Zeki olacak ama aynı zamanda saygılı da olacak. Estağfurullah olur mu? Estağfurullah tuşu olacak bir tane. Bastın mı? İnsana benzeyecek ama hangi insana? Öyle Aşk-ı Memnu seti gibi olmayacak. Çarık, çürük, yamuk yumuk bir sürü adam var. Biraz da onlara benzeyecek. Bir tane robot Bihter'e benzerse, bir tane robot Behlül'e benzerse, bir tanesi de Beşer'e benzeyecek. Bu tip, bu kadar, bu şekil. İnsana benzemek çok uzun bir yol, çok çetrefilli bir yol. Ne insanlar var, kendisi insana benzemiyor. Robotların bu konuda desteklememiz lazım. O sırada da işlerimizi robotlara kitleyeceğiz. Robotla kalın, çiple kalın, anakartla kalın, kalın sağlıcakla.
Ben bilirim, ben bilirim.